Bazı çizgi filmler veya animasyonlar var ki çocukken izlediğimizde sadece eğlenceliydi. Ama büyüyünce fark ettik ki bu hikayelerin arkasında çok daha karanlık ve gizemli detaylar saklı olabilir. Bugün çizgi film ve animasyon dünyasının en tuhaf ve en korkutucu fan teorilerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci olarak Sünger Bob ile başlayalım. Birçok kişi Sünger Bob'u sevimli, neşeli bir sünger olarak bilir. Fakat bazı teoriler Sünger Bob ve arkadaşlarının aslında nükleer testlerden mutasyona uğramış canlılar olduğunu söylüyor. Gerçek hayatta Bikini Atolü adında bir ada var ve bin dokuz yüz kırklarda Amerika burayı nükleer testler için kullanmış. Peki Sünger Bob'un yaşadığı yerin adı neydi? Bikini Bottom. Yani tüm bu patlamaların etkisi altında bir denizaltı topluluğu. Karakterlerin garip renkleri, tuhaf davranışları, hatta bazen fizik kurallarını hiçe sayan yetenekleri bu teoriyi destekler nitelikte. Kısaca bu masum çizgi film aslında radyasyonun etkilerini bize eğlenceli bir şekilde gösteriyor olabilir. İkinci olarak Cars var. Hepimizin bildiği gibi Cars dünyasında hiçbir insan yok ama arabalar konuşuyor, çalışıyor, hatta savaş bile yapıyorlar. Peki insanlar nereye gitti? Bir teoriye göre insanlar artık yok olmuş ve arabalar onların ruhlarını taşımaya başlamış. Bazı karakterlerin davranışları tıpkı eski insan karakterleri gibi, örneğin bir araba şefkatli, bir başkası kıskanç veya hırslı. Bu bakış açısıyla Cars evreni aslında post apokaliptik bir insan olmayan dünyayı temsil ediyor olabilir. Pixar bu teoriyi ne doğruladı ne de reddetti. Bu da aslında işin gizemini katıyor. Üçüncü olarak oyuncak hikayesi var. Oyuncak hikayesindeki oyuncaklar yalnız kaldıklarında canlanıyor. Duygular yaşıyor ve ölümden korkuyor. Ama neden böyleler? Bir teoriye göre bu oyuncaklar ölen çocukların ruhlarını taşıyor. Her oyuncak kendisine ait bir çocuğa ait hissediyor ve o bağın kopmasını istemiyor. Andy büyüdükçe Woody'nin yaşadığı duygusal çöküş de bunu destekliyor aslında. Belki de oyuncak hikayesi sadece bir çocuk filmi değil, aynı zamanda kayıp masumiyetin, geçmişin ve zamanla değişen duyguların hikayesi. Frozen'da Tarzan ve Elsa kardeş mi? Evet, aslında kulağa biraz çılgınca geliyor ama bazı hayranlar Tarzan'ın Elsa ve Anna'nın kayıp kardeşi olabileceğini iddia ediyor. Kraliçe ve kral denize kaybolduktan sonra gemi bir adaya sürükleniyor ve orada bir erkek çocuk doğuyor. Bu çocuk da Tarzan. Gemideki bazı detaylar Elsa ve Anna'nın hikayesiyle çarpıcı benzerlikler gösteriyor. Disney bu bağlantıyı hiçbir zaman doğrulamadı ama hayranlar bunu kendi mantıklı teorileriyle açıklıyor. beş numara Inside Out. Inside Out duygularımızı sevimli ve anlaşılır karakterlerle anlatıyor gibi görünebilir. Ama bazı teorilere göre film depresyonun ve çocukluk kaybının sembolik bir temsilini yapıyor aslında. Filmin sonunda üzüntü karakteri ana duygulardan biri haline geliyor. Yani Riley artık tamamen masum bir çocuk değil, büyümenin getirdiği kayıplar, mental değişimler ve sorumluluklar bu sevimli filmde oldukça derin bir şekilde anlatılmış olabilir. Bir diğer karakterimiz ise Shrek. Shrek eğlenceli ve komik bir masal gibi görünür ama bazı teorilere göre Shrek'in dünyası aslında masal kahramanlarının lanetli olduğu bir yer. Her karakterin geçmişi mutlu sonun arkasındaki trajediyi temsil ediyor. Shrek'in canavar olarak görünmesi, farklı olanı dışlama ve toplumun ön yargılarını sembolize ediyor. Kısaca Shrek sadece bir komedi değil, aynı zamanda ayrımcılık ve ön yargıya dair bir sembolik hikaye olabilir. yedinci numarada Garfield var. Bu teori gerçekten ürkütücü.
Bazı fanlar Garfield'ın aslında yalnız yaşayan depresyondaki bir adamın hayal gücü olduğunu iddia ediyor. Kedinin konuşmaları sahibinden kendi kendine konuşmalarından ibaret olabilir. Karakterin tembel ve umursamaz halleri yalnız ve melankolik ruh halini yansıtıyor da olabilir. sekiz numarada Adventure Time var. Adventure Time renkli ve eğlenceli görünebilir ama dünya aslında harap durumda. Bazı teorilere göre hikaye nükleer bir savaş sonrası geçen bir post apokaliptik evrende geçiyor. Finn hayatta kalan son insanlardan biri olabilir. Diğer tatlı yaratıklar ise mutasyona uğramış canlılar. Dizideki haritalar, haberler ve kaybolmuş şehirler de bu teoriyi destekliyor. dokuz numarada Mickey Mouse var. Mickey Mouse yıllardır aynı enerjiyi taşıyor ama asla yaşlanmıyor. Bazı teorilere göre bu durum onun bir tür tanrısal varlık olduğunu düşündürüyor. Her hikayede aynı karakter, aynı mizah ve aynı ruh. Bu da onun ölümsüz bir sembol olduğunu düşünen fan teorilerini doğruluyor. Belki de Walt Disney Mickey'yi zamanın ötesinde bir ikon olarak tasarlamıştı, bilemeyiz. Ve son olarak The Simpsons var. Eminim ki bunu hepiniz biliyorsunuzdur ama yıllardır gelecekte olacak olayların tahmin etmesiyle ünlü bir dizi. Donald Trump'ın başkanlığı, koronavirüs salgını, hatta Apple Vision Pro gibi ürünler dizide önceden yer aldı. Bir teoriye göre dizi zaman yolculuğu yapan bir yazar tarafından yazılıyor. Tabii öyle bir kanıt yok ama tesadüf olmayacak kadar çok örnek var. Evet dostlar, liste bu kadardı. Bu teoriler kulağa çılgınca geliyor olabilir ama her biri çizgi filmlerde bambaşka bir gözle bakmamızı sağlıyor. Çocukken masum gelen sahneler şimdi çok daha derin ve bazen karanlık bir anlam taşıyor gibi. Peki senin favori teorin hangisi? Yorumlara yaz. Belki bir sonraki videoda senin seçtiğin teoriyle derinlemesine bakarız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.